Karaman Üniversitesi. Oğlum Allah aşkına bu videoyu Tema Vakfı'na gönderin lan. Ağaç yok lan üniversitede.
Oğlum bu martı mı solmuş lan?
Kanka buna serçe de diyorlar.
Fakültenin içerisi güzel ama sanki az ağaçlandırmışlar gibi.
Yolun sonunda tıp fakültesi var. Tıpçıların oraya gidebilmesi için yürümesi gerekiyormuş. Çünkü dolmuşların hiçbiri oradan geçmiyor.
Oğlum tıpın ora Karaman il sınırı herhalde lan.
Üniversiteye ikinci bir giriş kapısı yapmışlar.
Buradan giriş yapman gerekiyor. Burada da kapı ileri gitmiyor.
O yüzden şöyle bir giriş yapman gerekiyor. Yani içeri sanki girmiyorsun, sızıyor gibisin.
Oğlum burası Irak Türkiye ülke sınırı gibi. Şuralarda ateş talimi yapılır lan.
Üniversiteme böyle deyince üzülüyorum ya.
Ya tamam da şuraya baksana, çorak arazi gibi. Sanki Karaman'daki askerler Acemi Birliği'ni burada yapıyor böyle.
Bahçesi üniversiteye açılan TOKİ konutları istiyorsanız burada var.
TOKİ konutları buraya dikmiş. Burada da herhalde Hendek Savaşı mı yapıldı Berkay? Kütüphane harbiden çok güzel yapmışlar.
Şu an benim okuma iştahım arttı mesela.
Kütüphane aşırı büyük ve güzel ama hastanenin acil girişine benziyor. Oğlum özel çalışma odaları yapmışlar lan.
Kendine ait bölümün oluyor.
Çalışma masaları da çok güzel.
Bizim üniversitenin rengini de hastalık renginde yapmışlar.
Burası yemekhanesiymiş. Yemekhanesi 10 üzerinden kaç? Okulda hamam, sauna, buhar odası var lan.
Anatomi, statik, mukavemet derslerinden sonra gelip burada kendinize kese attırabilirsiniz.
Karpuz kesip dedikodu yapmalık mekan lan burası.
Nıfır bedren olur, aşka düşen denk olur. Ben Karaman Üniversitesi'ni beğendim. Siz?